Herkese merhaba. Her videoma aynı şekilde başladığımı fark ettim ama uzun bir aradan sonra sizlerleyim. Ee, bu sefer Turgut Sakin adında bir arkadaşımız var ve e, şiir yazıyor, şiir seslendiriyor. Ee, benden de bir şiirini okumamı istedi. Ee, aynı zamanda Yalnızlığın Yerlisi adında bir kitabı var. Benden de Kadrolu Yalnızlar İçin adlı şiirini seslendirmemi rica etti. Umarım şiir kadar güzel seslendirebilirim. Ee, bu şiirde herkesin bir dizede kendini bulacağına eminim. Çünkü ne kadar güzel ilişkilerimiz olsa, ne kadar mükemmel hayatlarımız olsa da elbet herkesin içinde bir yalnız, elbet yaşanmış bir yalnızlık vardır. Mutlaka dinlemenizi tavsiye ederim. İyi dinlemeler. Unuttuklarınızı soruyorum. Hiç hatırlamak istemediklerinizi. Teninize iz bırakanları ve izinizi taşıyan tenleri. Görmeseniz de sezdikleriniz var mı sizin? Unutmasanız da unutur gibi yaptıklarınız. Dualarınız var mı? Ya duvarlarınız? Gidenleriniz, çekip gidenleriniz oldu mu sizin? Hiç beklemeden, bir şey söylemeden. Elinizde kalan gidişleri soruyorum. Yüreğinizdeki bitişleri. Kimin hayali kaldı gözlerinizde? O kalp, o yarayı kimden aldı? Aşkı en son kime hapsettiniz ya da kime terk ettiniz? Siz, siz birinin sonu oldunuz mu hiç? Ya da bir şiire konu oldunuz mu? Yoksa siz hep terk mi edildiniz? Unutmayı kim öğretti size söyleyin. İhaneti kim ezberletti? Artık sevmeseniz de hala rüyalarınızda gördükleriniz var mı sizin? Söyleyin. Bilmem hangi sokakta ve banklar üstünde kimin ismini yan yana karaladınız bir kenara? Ya da unutulduğunuz o caddede ve yine yağmur altında. Kimi buruşturup attınız bir tarafa söyleyin. Yıllar sonra döndükleriniz oldu mu sizin? Yollar aldıklarını geri verdi mi? Peki değer miydi bir hiç için? Söyleyin. Yalnızlığı size kilitlediklerinden beri artık geceler hiç bitmiyor değil mi? Şimdi her sabah uyandığınızda yanınızda olmayan o kişiden artık nefret ediyorsunuz değil mi?
Biteceğini bile bile başladığınız aşkları soruyorum. Hep demiştim dediğiniz o anları. Hep yanındayım diyenlerin yokluğunda yüzlerce ölü varken yüzünüzde. Ne yapacağınızı bilmeden dolaştınız mı sokaklarda? Söyleyin. İyi ki yapmışım dediğiniz hatalarınız var mı bu hayatta? Onu hatırlarım diye dinlemediğiniz şarkılar. Yine ağlarım diye izlemediğiniz filmler. O kafanızın karıştığı durumları soruyorum. Okuyup okuyup anlamadığınız kitapları. Gözlerinizin boşluğa daldığı anları. Uzaklara, hani çok uzaklara. Başınızı bir omuza yaslamayalı çok oldu değil mi? Ya da kalkıp gitmeyeli birinden. Bir kalp yangınından arta kalan duygularınızla siz gitmek istediniz mi hiç? İyi niyetinizi kaybettiğiniz anları soruyorum. Kara kaplıya kaydettiklerinizi. Sizi kandırdığını zannedenlere inanmış gibi yapıp belki bir gün düzelir diye sabrettiniz mi hiç? Ama bazılarının büyüdüklerini hiç göremediniz değil mi? Hatıralar başucunuzda nöbet tuttu hep. Çünkü o sizi hep unuttu. Unuttu değil mi? Hani bazen bir sigara yakıp bir şarkı açarsın ve susarsın. Hani o şarkı senin söylemek istediklerini söyler ya hani. İşte anlaşılmak tam da böyle bir şey değil mi? Bilirim, hala kokladığınız elbiseler vardır elbet. Ya da unutabilmek için hiç gitmediğiniz yerler. Söyleyin, birine kendine iyi bak dediniz mi hiç? Hoşça kal diyebildiniz mi? Kendine iyi bakabildi mi peki? Hoşça kalabildi mi? Her yeni aşkta hep aynı ezberi yaşıyorsunuz değil mi? Söyleyin, en başta dönüp de yineden yaşanmak isteyen hayat mıdır? Peki yaşadıklarını inkar eden adam mıdır? Adam mıdır söyleyin. İçinize öldürdükleriniz oldu mu sizin? Tarihe gömdükleriniz. İnkar etmeyin. Kalbiniz mezarlık gibi değil mi? Ve bu mezarlıkta artık bir ölü için dahi boş yer yok. Değil mi? Lafı ağzınızdan alan şarkılarınız mı sizin? Hayallerinizi erteleyip masadan kalktıklarınız? Yalan duymamak için soru sormadığınız kişileri soruyorum. Hani burada öpmüştü sizi? Hani şurada çiçek vermişti? Şimdi aynı kişi binlerce kez çoğaltıp hüzünleri sizi milyon kere öldürüyor değil mi?
Göğsünüzün daraldığı anları soruyorum. Kalbinizin sıkıştığı. Söyleyin, firar etti mi aklınız hiç? Peşinden uçup gitti mi? Lanet olası usulca yaklaşan uğursuzluk size de uğradı mı hiç? Ya gözleriniz? Kimi görmezden geldi geçenlerde? Ya o denildiği zaman aklınıza kim geldi? En önemlisi siz. Beklediniz mi hiç? Hiç gelmeyeceğini bile bile gözlerinizi tavana çakıp, onun yattığı tarafı boş bırakıp ve resimlere bakıp bakıp kahretsin, beklediniz mi? Beklediniz mi hiç? Uyku tutmayan anlarınızı kime anlattınız en çok? Ve kim gerçekten anladı sizi, söyleyin. Suç benim dediniz mi hiç kendinize? Suç benim. Kırılgan mektuplar yazardınız ya hani. Hani katiyen gönderememek için. Adresi yoktu. Ve kokusu. Ve teni sizi sizden habersizce alıp götüren o kişiden. Artık nefret ediyorsunuz değil mi? Yüreğinizin sızladığı anları soruyorum. Göz bebeğinizin titrediği. Ne varsa birdenbire koyar ya hani. Yıkar geçer ya her şey. Yıllar geçmiş olsa da üstünden, ardından hala garip garip el salladıklarınız var mı sizin? Gitme kal dediğiniz oldu mu bu hayatta? Ya kimin imzası var gülücüklerinizin altında? Hıçkıra hıçkıra ağladığınız anları soruyorum. Artık uyku uyutulduğunuzu anladığınızdan beri bir hiç değil mi? Hiç sevmemiş gibi yaptınız ya hani. Hani kaybetmemek için. Ne oldu peki söyleyin. Ben söyleyeyim. Yine o şarkılarla gözleriniz doldu aptal aptal. Yani böyle her gece konuştuğunuz insanla konuşamayıp çektiğiniz resimleri ona gönderememek garip oluyor değil mi? Uyanamam diye uyumadığınız geceleriniz var mı sizin? Hani gözleriniz yine o imkansız resme bakarken. Mezarlıklara bıraktığınız duvakları soruyorum. Durup da inmediğiniz durakları. Hayalini kurduğunuz dudakları. Yani tuzakları. Yani elini her gün biraz daha bıraktıklarınızı soruyorum. Hesaplarken gidişlerle bitişleri artık durulur gibi değil, değil mi?
Yani siz zorundayım, zorundasın derken bir yolun sonuna geldiniz mi hiç? İnsanlık bende kalsın dediğinizde insanlık sizde kaldı mı hiç? Söyleyin, hani gözlerine bakardınız ya en çok. Hani derin bir uçuruma bakar gibi. Ben gitmem diye hep söz veren o insandan artık nefret ediyorsunuz değil mi? Siz dinleyerek, dinleyerek eskittiğiniz ve hep yarım kalan hayallerinizin üstüne yemin etmediniz mi? Bir daha sevmeyeceğim, bir daha sevmeyeceğim, bir daha sevmeyeceğim diye. Hani o sahile gitmeyecektiniz bir daha. Hani o yolda bir daha yürümeyecektiniz. Oysa siz dua ederken hep ondan önce ölmeyi dilerdiniz. Avuç içinizin hiç kapanmadığı anlarınız oldu mu? Bu hayatta aşkı temiz tutmak isterken kirlendiğinizi hissettiniz mi? Acaba şimdi ne yapıyor dediklerinizden nefret ettiniz mi hiç? Söyleyin. Son pişmanlığın işe yaradığını gören var mı aramızda? Ve hiç affetmeyeceğiniz insanlar var mı? Benim var. Hepinizin var. Hepimizin var. Affetmeyeceğimiz asla kalbini kırdıklarımız, üzdüklerimiz, unuttuklarımız, değerini bilemediklerimiz. Var, çok var. Peki şiirde yazanın aksine gerçekten affetmemeli mi? Yani o kişileri düşünsenize, olaylar farklı da ilerleyebilirdi. Haksız kişi siz de olabilirdiniz. Belki de hata sizde. Ya da varsayalım gerçekten hatalı olan kişi karşısı. Ne olmuş yani? Ne var yani affedilse? Tabii ki eskisi gibi olmaz. Biten bir ilişkiye yeniden başlanmaz. Biten bir dostluk yeniden eskisi kadar samimi olmaz.
Bitiremediğin bir okula yeniden başlayamazsın. Ama affedebilirsin. Hatalar affedilir. Kalbi düzeltir bu. İçinizdekileri düzeltir. Karşınızdakinin duygularını düzeltir. Düşünsenize. Geçmişinizdeki o kişi, hatta birçoğunun geçmişi, bir sene iki sene değil, beş sene, on sene, belki yıllarca, belki çocuğunuz, çöpe attınız bir hiç uğruna. Neden hiç biliyor musunuz? Ölüm döşeği. O kişinin ansızın ölüm haberini aldığınızı düşünsenize. İşte o an anlayacaksınız ki gerçekten bir hiçmiş. Ne kadar pişmanlık duysa da karşısındaki, siz affetmediniz değil mi? İşte tam o anda siz aynı pişmanlığın hatta kat kat fazlasını yaşayacaksınız. Bilmiyorum, belki de affetmeli. Affetmeyeceğim insanlar var evet ama ama affediyorum. Siz de affedin. Neyse, çok uzatmayayım ben. Affedeceğiniz günlere diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.